Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beş tane matematik sorusu çözeceğiz. Bir kısmını önceden çözmüştüm. Video çekmek aklıma geldi. O yüzden şimdi geri kalanını çözeceğim. Üniversite sınavına hazırlanan Arcan her gün dokuz saat ders çalışıyor. Arcan bugün dört saat kırk beş dakika çalıştı. dokuz saat olması için Arcan, Arcan'ın Arcan'ın kaç saat kaç dakika daha çalışması gerekir? dokuz sıfır sıfırdan kırk dört kırk beş çıkartıyoruz. Sıfırdan kırk beş çıkmaz. Buraya gideriz, bir saat alırız. Buraya kalır sekiz. altmıştan kırk beş çıktı, on beş kaldı. dokuzdan burada sekiz kalmıştı, pardon. sekizden dört çıktı, dört kaldı. dört saat on beş dakika. Günde dört saat çalışan bir işçi bir günde kaç dakika çalışmış olur? Bize dakikayı sorduğu için altmış ile dördü çarpacağız. altmış, dört, e, sıfır kere dört sıfır, altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk dakika çalışmış olur. İzlediğimiz tiyatro gösterisi doksan beş dakika sürdü. Tiyatronun bitiş saati on üç on, on üç on beş olduğuna göre saat kaçta başlamış başlamıştır? on üç nokta on beş bir otuz beş bir otuz beş. bir otuz beşi nereden bulduğumuzu gelelim. doksan beşi doksan beş e, do, bunu saat olarak hesaplayacağız. E, doksan beşten altmışı çıkartırız. Bir saat o, olur altmış. altmış dakika bir saat. Geriye otuz beş kalıyor. otuz beş.
Burada onu da çıkartırız. on beşten otuz beş çıkmaz. Buraya gideriz. Bir saat alırız. Bura kalır on iki. Burada da on beş vardı. yetmiş beşten otuz beş çıkartırız. kırk kalır. on ikiden e, bir çıkartırız. on bir kalır. on bir kırkta başlamış. Günde elli altı dakika ders çalışan Zeynep sekiz haftada kaç dakika ders çalışmış olur? sekiz, bir hafta yedi gün olduğu için burada bize e, sekiz hafta diyor. yedi kere sekiz elli altı. elli altı ile de yanlışlıkla elli beş yazdım. elli altı ile de elli altıyı çarpacağız. altı kere altı otuz altı. otuz altının altısı. Elde var üç. altı kere altı kere beş otuz. üç de elde otuz üç. beş kere altı altı kere beş tam tersi. E, otuz. Yine otuz. otuzun sıfırı. Elde var üç. beş kere beş yirmi beş. üç de elde yirmi sekiz. Bunları toplayalım. altı üç on birin biri elde var bir. üç bin yüz otuz altı çıkıyor. Saat yirmi on sekizde uyuyan Gülçin sabah yedi elli ikide uyanmıştır. Buna göre Gülçin kaç saat uyumuştur? yirmi, on sekiz, yedi, elli iki. Çıkartıyoruz. on sekizden elli iki çıkmaz. Buraya gideriz. Buradan e, saat alırız. Burası kalır on dokuz. Burada olduğu için yetmiş, e, yetmiş sekiz olur. yetmiş sekizden elli iki çıktı. sekizden iki çıktı. altı kaldı. yediden beş çıktı. iki kaldı.
Burada kalmıştı on dokuz. on dokuzdan yedi çıktı. on iki. on iki, on iki dakika, ay on iki saat yirmi altı dakika uyumuştur. Videomuzu burada tamamlıyor, tamamlıyoruz. Gelecek videoya görüşürüz.